Peki kim bu adamlar? Neden kızımın canına kastetmeyi planlıyorlar?
Çünkü benim canımı yakmak istiyorlar.
Peki senin canını neden yakmak istiyorlar?
Çünkü ben zamanında onların canını çok fena yaktım.
Polis Ali olarak mı yoksa Maraz Ali olarak mı?
Ben her zaman Maraz Ali'ydim.
İşte senden duymayı ümit ettiğim cevap buydu evlat. Peki, bundan sonra çok daha dikkatli olacağız. Nazlı sürekli korumalarla çıkacak dışarıya. Zaten hamileliğin en kritik ayları bunlar. Evden pek çıkmaması lazım.
Teşekkür ederim. Şimdi izninizle Nazlı'yı görebilir miyim?
Tabii görebilirsin. O artık senin karın sayılır. Karnında senin çocuğunu taşıyor. E zaten düğüne de bir hafta kaldı şurada. Aa Maraz Ali bekle. Önemli bir konu daha var konuşmamız gereken. Duyduğuma göre bizim holdingdeki bazı şirketlerin uluslararası faaliyetleriyle ilgili kaçakçılık ve kara para aklama iddiasıyla hakkımda bir dosya hazırlanmış emniyette. Büyük ihtimalle sen de bu dosyayı görmüşsündür.
Evet, gördüm.
Hı hı. Artık akraba olduğumuza göre nasıl ki ben senin müstakbel hanımını ve çocuğunu koruyacağım, sen de müstakbel kayınpederini biraz korursun. Değil mi evlat?
Benim için kim olduğunuzun hiçbir önemi yok. Eğer bir yanlışınızı görürsem herkesten önce bileğinize kelepçeyi ben takarım. Bunu böyle bilin.